Bir varmış bir yokmuş, bir gönüle bin kalp sığarmış, sözüm ona bu masalda burada başlarmış. Bir annenin üç tane şirin mi şirin, tatlı mı tatlı çocukları varmış, tabii ki bir o kadar da yaramazlarmış, üç tanesi de kızmış, doğdukları günden bu yana çok zorlu bir hayatları olmuş, durumları orta halliymiş. Ama çocuklarını hiç kimseye muhtaç etmemişler. Küçücük bir odalı evde 5 kişi yaşamlarını sürdürmüşler. Ama küçük de olsa bu evde çok mutluymuşlar. Çünkü az ile yetinmeyi anne ve babalarından öğrenmişler. Bu üç kız çocuk, okullarında da çok başarılıymış, her defasında anne ve babalarını şaşırtmayarak takdir ve onur belgesi alıyorlarmış. Anne ve babası da çok mutlu oluyor ve kızlarıyla gurur duyuyormuş. Annesi üzülüyormuş kızlarımızın odaları yok ders çalışamıyorlar diye, bazen de gizli gizli ağlıyormuş onlar uyuyunca. Ama her gece onlar için dua ediyormuş. Allah'a yalvarıyormuş, kızlarımın odası olsun, rahat rahat ders çalışsınlar diye. Çünkü misafir geldiğinde gidecek ders çalışacak bir oda dahi yokmuş. Genelde annesinin yatağının üzerinde yapıyormuş derslerini. Ama yine de imkansızlıklara rağmen üçü de birbirinden başarılıymış. Aradan bir hayli zaman geçtikten sonra annesinin duaları kabul olmuş, annesi ve babası yeni bir eve taşınacaklarını söyleyince, mutluluktan havaya uçmuşlar, çok sevinmişler. O gece sevinçten uyuyamamışlar, annesinin tam da ettiği dua gibi evleri olmuş, kızlarının artık kendi odaları, hatta çalışma masaları bile varmış. Artık rahat rahat derslerini çalışıyor ve de ettikleri duanın kabulü için Allah'a şükrediyorlarmış. Yeni evlerinde daha mutlu ve de huzurlu bir şekilde daha da önemlisi başarılarına başarı katarak yaşamlarını sürdürmüşler. Az ile yetinip hayal ettiklerine kavuşmuşlar, gökten üç elma düşmüş, biri masalı okuyanlara, diğeri masalı dinleyen güzel emanet çocuklarımıza, üçüncüsü de beğenenlere gelsin.